Para var yok hiç fark etmez.
Önemli değil. Parası olmayan yiyip gitsin.
Değil mi? Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden Var YouTube kanalıma, İskenderun Sokak Lezzetleri videoma hoş geldiniz. Dostlar şimdi böyle sizlere bu serimde İskenderun'un niş mekanlarını, böyle o özel mekanlarını, işte Google yorumlarda en çok oy alanları, en çok yorum alan mekanları çekmeye çalıştım. İlk videomuz tost videosu. Naim Usta'nın yerindeyiz. Tostçu Naim Batman'dayız. Aç olsa, tok olsa, parası olsa, olmasa hiç önemli değil diyor. Yeter ki diyor gelsin, yemeğimi yesin, tostumu yesin diyor. Detaylar nerede? Videoda. Buyurun efendim. Naim Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne var ne yok, nasılsınız?
İyilik, çok şükür iyilik. Allah'a çok şükür.
Allah bundan geriye koymasın.
Amin.
Şöyle güzel yüzünü de bir çekeyim. Biz neredeyiz?
Heh, peki abi.
Burayı bir tarif etsen bize.
Bura
İskenderun.
Savaş Mahallesi, Şehit Oğuz Yener Caddesi, No 7, Tostçu Naim Batman.
Ha. No 7'deyiz. Tostçu Naim Batman. Şimdi sen Google'da en çok yorum alanlardan, iyi yorum alanlardan birisin. O yüzden seni burada daha önce zaten tadını biliyordum. Şimdi dedim ki izleyicilerimizi de bunu bir çekelim. Gelsinler, yesinler, görsünler.
Evet.
Şimdi malzeme ne malzemesidir abi? Bunlar neydir bu yani?
Bu kumru abi.
Tamam, kumru yapıyorsun.
Evet, bunlar da yengen, toz.
Tamam. Oh, içleri bol bol ha.
Bu.
Zarar etmiyor mu?
Yok abi yok, zarar etmez. Gençler yesin.
Gençler yesin. Kaç yıldır bu işteyiz Naim abi?
35 yıl.
35 yıl maşallah.
27 yıl kantin, dershane kantinciliği.
Heh. Ha, vay vay vay.
Bizim müşterilerim hep özel, öğrencilerimiz.
Değil mi? Şimdi öğrencilerin özellikle geldiği bir yer burası.
Biz ektiğimizi biçiyoruz.
Aynen öyle. Ama güzel de görünüyor öyle. Eline koluna sağlık. Şimdi burası kaçta kaç arası hizmet verir? Haftanın her günü açık mıdır?
Abi sabah 7.30, akşam 6.30.
Sabah 7.30, akşam 6.30.
Pazar günü 9 saat 2. 2'de.
9-2 pazar.
Evet.
Birazcık erken geç kalkıyorum diyorum pazar günleri yani.
Tabii, tabii, tabii.
Azıcık kendime de böyle vakit zaman ayırım diyorsun Naim abi.
Evet. Evet. Evet.
Süper. Peki şimdi böyle telefon siparişin falan var mı?
Hemen, tabii tabii, şehir içi gönderiyoruz.
Güzel. Paket siparişin de var.
Tabii paket de var abi.
Oh, malzemeler hazır böyle içi bol bol. O zaman bana böyle bir spesiyelin var mı?
Bol abi, bol.
Bana da böyle güzel bir spesiyel yapalım. Ne dersin?
Tamam abi, tamam hemen.
Dostlar görüntünün güzelliğini görüyorsunuz. Ekmeğin süt ekmek ama sanki bir tık büyük gibi Naim abi.
Bunlar büyük abi. Abi gençler karnı doysun.
Karnı doysun.
Evet. Biz burada hamur yemezsin, biz özel çalışıyoruz.
İçini de bol koyuyorum. Hamur yemesin diyorsun yani.
Özel.
Evet, kurban olduğumun resmini de koymuşsun oraya.
Evet, evet, evet.
Oo, tam böyle eğitimci olduğun belli yani. Tamam kantincisin ama az çok sen de eğitimcisin Naim abi.
Tabii tabii, 27 yılımızı verdik.
Maşallah ustama maşallah. Şimdi Naim abi hep diyorlar ki neden margarin kullanıyor ustalarımız ya? Niye? Ne diyorsun?
Mecbur, mecbur bu. Tereyağı bu. Aynı tereyağı gibi.
Tamam. Evet.
Tereyağı.
Bunu koymasan abi kupkuru olur ekmek.
Tereyağı niye kullanmıyor diyorlar.
İşte tereyağı. Bu da tereyağı.
Ha.
Aynı tereyağı gibi.
Tereyağı gibi.
Evet.
Ya işte birazcık da böyle margarine karşılar ya arkadaşlar. Şöyle bu tarafına geçeyim.
Tabii tabii haklılar, haklı abi.
Haklılar değil mi?
Tabii tabii tabii.
Margarine karşı biraz böyle ön yargı var maalesef. Daha doğrusu haklılar. Kanserojen diyorlar. Bilmem ne diyorlar.
Tabii tabii haklılar abi.
Ama işte bu da maalesef Amerika'nın oyunu. Ha?
Öyle.
Amerika girdirmiş bunu bize.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Abicim şimdi telefon numarası aklındaysa alabilir miyim?
0545 536 0893.
Evet. Bu numaradan sana ulaşıp ne yapıyorlar?
Evet.
Güzel sipariş veriyorlar. Sende nar suyu falan da var.
Nar, atom, portakal suyu, havuz suyu hepsi var.
Evet. Peki şimdi sadece tost çeşitleri mi var burada Naim abi?
Abi köftem var.
Heh.
Menemen, sucuklu yumurta, kumru, sosis, hamburger hepsi var.
Oo. Oh oh oh. Bütün kahvaltı çeşitleriyle fast food tarzı ama el yapımı herhalde, doğru mu?
Hepsi var abi. El el, hepsi el.
Sen yapıyorsun. Turşuların da öyle el yapımıymış. Ben öyle duydum. Yorumlarda öyle okudum.
Turşu da orada abi. Bak turşularımız yukarıda.
Şöyle.
Kendimiz yapıyoruz. Duşunu alalım.
Şöyle. Önemli değil. Güzel cam silin olması iyi. Demek ki temizlik yapıyorsun yani işte. Buradan bunu gösteriyor bu.
Tabii tabii abi. Tabii ilk önce o. Temizlik bizde.
Önce hijyen değil mi? Çocukların sağlığı da önemli.
Tabii.
Oo, bu hazır herhalde ha?
Hazır hazır.
Allah Allah. Bol malzemeli. Ellerine sağlık. İkinci makinen de var. O, bu ayrı mı kullanıyorsun?
Var. O yok.
Siparişe göre mi?
Tüplü abi. Elektrik giderse tüplüyü kullanıyoruz.
Ha, hemen yedek istetmem var yani.
Hemen. Tabii tabii hemen.
Oo. İşte bu tecrübe bak Naim abi.
Evet.
Bu tecrübe.
Bu tüplü.
<laughs> LPG'li diyor ya.
<laughs>
<laughs> Bu tüplü. Oo. Böyle hafif şey az pişiriyorsun sanki. Özelliğin mi bu?
Ya bu kumru yumuşacık.
Ekmek böyle yumuş yumuş mu oluyor? Değil mi? Kumru olduğu için böyle.
Bu yoksa kumru. Kumru yumuşak yenir.
Oh, vallahi çok güzel görünüyor. Dostlar şimdi hazırladı tostları, kumruları, yengenleri.
Bunlar Mahdume'ye gidiyor okula. Okula gidiyor.
He, onlar okula sipariş.
Özel. Özel.
Öğrencilerin karnını doyuruyorum diyorsun bak. Of. Eline sağlık. Şöyle. Of bak bak. Para var yok hiç fark etmez.
Önemli değil. Parası olmayan yiyip gitsin.
Değil mi? Helal olsun sana.
Tabii.
Para var yok hiç önemli değil.
Yok yok.
Gelsin karnı doysun müşterimin diyorsun.
İyi. Yesin gitsin.
Süpersin. Eline koluna sağlık Naim abi. Müsaade varsa şimdi biz bunun bir tadına bir bakalım abi.
Tamam baba.
Allah razı olsun.
Hemen hemen.
Dostlar şimdi geldik en cafcaflı yere.
En cafcaflı yere.
Bak bak. Malzemenin bol.
Aha.
Oo Naim abi eline koluna sağlık. İşte kral adam, kral
Afiyet abicim.
Bu da benimki.
insan.
Abi size ne vereyim?
Evet.
Ne içersiniz?
Yeter.
Olur.
Çay içtik zaten.
Biz paylaşırız Taha'yla.
Bir şey sıkayım bundan.
Yok yok vallahi yeter Naim abi.
Vallahi.
Bak böyle de bonkör, yüzü güleç, kurban olayım ya.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun senden.
Afiyet olsun. Sağ ol abim, afiyet olsun.
Nasıl hemen bak dayanamadı başladı Naim amcası. <laughs> Eline sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Sağ ol abi.
Teşekkürler. Harika değil mi? Şimdi ben de bakayım şunun tadına. Hafif böyle acılı yaptık. Malzemeler güzel. Sucuğumuz böyle bildiğin kasap sucuğu. Sadece şeyde kullandığı, yengende kullandığı malzemelerde, özür dilerim, kumruda kullandığı malzemeler işte sosisi, salamı mecburen Banvit'in tavuklu tarzına dönüyor. Orada da maliyetleri düşündüğü için. Ama bizimki bildiğin kasap. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de bakacağım.
Emin misin? Zehir. Bak acı. Acısı çok tatlı olmuş. Şimdi Naim abi diyor ki turşuyu kendi el yapımı yaptığı için en çok diyor turşuya da geliyorlar diyor. Hakikaten dediği kadar var. Tost bol malzemeli. Zaten şu an ağırlıklı öğrencilerin olduğu yerdeyiz. Parası olmasa da vatandaş gelsin yesin diyor. Para mühim değil diyor. Önce karnının doyması diyor.
Tam alamam.
Tam alamadım bu tadı. Sen var ya. Şimdi fiyatlarını da sormadım ama fiyatlarına gelince Naim abi, yengen ne kadar?
Efendim. Abi 30, öğrenciye indirimli 25.
Öğrenciye 25, normalde 30.
30.
Normal klasik tost yeseydik o da 30 TL.
30. 30, evet.
Ha iyi.
Ama sade kaşarlı yaptım, çift kaşarlı yapıyoruz. Kaşarını bol atıyoruz.
Ha, yok malzemem bol yani şimdi şurada bak şu görüntüye bak yani bol mu açamıyorum bile yapıştığından.
Bol, evet. Kaşar bol, evet. Ben İskenderun'da 50 bin tane öğrencim var.
Maşallah sana ya.
Tabii 20'dir kantincilik.
Dile kolay değil mi?
Tabii.
Eline koluna sağlık abi.
Sağ ol, sağ ol. Afiyet olsun.
Gerçekten dört dörtlük olmuş.
Afiyet olsun.
Mükemmel lezzet. Dostlar hepinizi Naim Batman'a, Batman Tost'a bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
İskenderun'dayız dostlar. O zaman ne yapalım?
Tamam.
Hadi afiyetle yiyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Haydi, afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sağ olun, afiyet olsun.
Eline sağlık ustacığım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Sağ olun.